Aa, Masal
Tuz almaya gelmedim. Gürültü yapıyorsunuz, onun için geldim.
Çaldı. Bak yapma diyorum kızım sana, bak kapı çaldı. Geldi. Yapma. Ha gelsin. Gelsin göreceksin. Gel anneciğim.
Tuz istemeye geldim oğlum.
Ne tuzu teyze ya? Sen arkamda ne saklıyorsun teyze? Tamam bekle, ben sana tuz vereceğim. Masal! Masal gel buraya. Teyze tuz istiyor. Senin yüzünden geldi zaten. Teyze senin yüzünden geldi. Teyzeciğim ben sana şimdi hemen tuz getireceğim, tamam?
Teyzeye bir tuz bakayım ya. Tuz nerede acaba ya?
Şu odalara bir bakayım. Tuvaletleri leş gibi, onları dövmek lazım. Teyze o arkandaki ne? Teyze o elindeki ne? Sizi dövmek için sopa.
Aa, Masal
Tuz almaya gelmedim. Gürültü yapıyorsunuz, onun için geldim.
Elektrikler gitti Masal.
Kaç, Granny teyze geldikten sonra elektrikler gitti. Kaç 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 kaç. Şöyle ışıkla aydınlatıyoruz her yeri. Saklan oraya, saklan saklan saklan. Nerede Granny teyze, içeride mi? Hii, Masal ayaklarını görüyorum. Masal, Masal, Masal. Aferin sana. Böyle gizlen, tamam, ses çıkarma. Ses çıkarma, Granny teyze burada, ayakları burada Masal. Masal ayakları burada, yürüyor Granny teyze. Granny teyze yürüyor, kaç.
Gürültü yapıyor, aşağı ses geliyor. Sen misin o gürültü yapan?
Aa, aa, aa.
Alayım.
Şimdi Masal'ı bulacağım. Neredesin? Burada mısın? Burada yok. Nerede acaba Masal? Burada mı saklanıyorsun Masal? Burada da yok. Şimdi yakalayacağım seni Masal. Burada da yok ya. Nerede bu Masal? Aa, Masal'ın topu da burada. Şimdi neredesin Masal? Neredesin? Aha! Ses geldi.
Baba!
Oo babanı bayılttım Masal. Şimdi seni yakalayacağım. Neredesin? Aa, benim sopam burada. Masal nerede acaba? Buradan ses geldi sanki. Hih, nerede acaba? Orada yok. Buraya mı geçti acaba ya? Masal. Dur bakalım buraya.
Baba!
Aha! Yine içeriden ses geldi. Yine içeriden ses geldi. İçeriden ses geldi. Seni yakalayacağım. Masal, o kadar ses yaptın. Şimdi sizden öcümü alacağım. Şimdi siz... Aha! Benim sopam vardı burada. Sopam yok. Demek ki Masal burada. Bir yerlere atlıyorum, görmüyorum demek ki. Nereye atlıyorum acaba, ben görmüyorum ya. Nerede bu ya? Nerede bu Masal? Nerede? Oh, aa, aa, Masal! Ah!